2022 yılı itibariyle Manisa'daki toplu taşımada kartlı biniş ücreti ve paralı biniş ücreti eşit hale getirilmişti. Bu uygulamayla kartlı biniş sayısı azaldı, vatandaşlar paralı binişe yöneldi. Bu durum en çok da toplu taşıma şoförlerini etkiledi. Şehir merkezinde trafiğin yoğun olduğu noktalarda hem otobüs kullanan hem de para üstü veren şoförler trafik güvenliği için de tehlike oluşturmaya başladı. Yaşanan sıkıntılar üzerine Manisa Şoförler Esnaf Odası Başkanı Salih Karaağaç, durumu UKOME yetkilileriyle değerlendirdiklerini ve kartlı geçiş kullanımının yaygınlaştırılması amacıyla paralı binişlere 1,5 lira fark getirdiklerini belirtti.
Almış olduğumuz bu 8'inde yapmış olduğumuz UKM Genel Kurulu'nda bununla ilgili yeni bir düzenleme yaptık.
Yapılan değişikliği anlatan Karaağaç konuya açıklık getirdi. Düzenlemenin zam amaçlı değil, kartlı binişe teşvik etmek amacıyla yapıldığını dile getirdi.
Son günlerde UKM tarafından zorunluluk arz etmesi nedeniyle yapılan bir düzenleme kamuoyuna toplu taşıma ücretlerine zam yapıldığı şeklinde lanse edilmektedir. Bu durum kesinlikle zam değildir. Vatandaşlarımızı kartlı binişe teşvik etmektir.
Karaağaç, vatandaşların kartlı binişler uygulamasıyla ulaşımı aynı ücretle kullanabileceklerini vurguladı.
Vatandaşlarımız kolaylıkla çıkartacakları kart ya da mevcut olan kartlarına yükleme yapmak suretiyle aynı ücretle seyahat edebilir.
Toplu taşıma araçlarındaki hasılatın %70 ila 80'inin akaryakıta gittiğini belirten Karaağaç, buna rağmen zam yapılmadığını söyledi.